Merhaba, ben Doktor Ahmet Kaya. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Muğla Yücelen Hastanesi'nde çalışmaya başlamış bulunmaktayım. İç hastalıkları uzmanı, endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanıyım. Akademik yaşantımın çok büyük bir kısmı önce Selçuk Üniversitesi, daha sonra Necmettin Erbakan Üniversitesi, Meram Tıp Fakültesi, Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları bilim dalında geçmiştir. Ve Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bilim Dalı Başkanlığı'ndan emekli olduktan sonra Yücelen'e geldim. Aslında endokrinoloji ve metabolizma bilim dalı yeni bilim dalı olarak kabul edilebilir. yirminci yüzyılın başlangıcında hızla gelişmeye başlamış. Daha sonra çok büyük yeniliklerle, özellikle son yıllarda ki buluşlarla birlikte dev adımlarla ilerlemiştir. Hormon hastalıkları ve metabolik hastalıkları kapsar. Bunun içerisinde özellikle çağımızın hastalığı olan, önlenemeyen bir salgın olarak da kabul edebileceğimiz obezite, diabetes mellitus, metabolik sendrom, hipofizer hastalıklar, pankreas hastalıkları, gonad hastalıkları, sürrenal hastalıkları ve metabolik kemik hastalıkları olmak üzere hormonal ve metabolik durumla ilgili e, pek çok alanda e, çalışma göstermektedir. Bu bilgilendirme içerisinde e, hipertansiyondan bahsedebiliriz, aterosklerozdan bahsedebiliriz. Onlar da e, endokrinolojik birer bozukluktur e, ve mutlak tedavi edilmesi gerekir. E, İnşallah çabalarımızla e, sağlıklı günlerde birlikte oluruz.